Ya sıkamıyorum ki sağa sol atıyor ya.
Seni sıçtım abi, abi burada.
Marked a location.
Şu an onu patlattım bu arada, orada basıyor. Patladı.
Ha bayıldı abi.
Abi bu
Oyna oyna.
Abi altında birine.
çok iyi vuruyor lan.
Abi oyna.
Bakma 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 bakma.
Ben kaldırıyorum ben kaldırıyorum.
Abi altındaki baygın çek onu.
Tamam.
Çek onu baygın. Helal abi.
Bakma bakma. Şu ilerideki çok iyi ya.
Can kaldırmasını da al abi sen. Kaldırmasını al.
Ya tutsana sen.
Abi o çok iyi ya. Şu
Çok gösterme Mustafa.
Aa, AVM'yle.
ilerideki çok iyi vuruyor bak.
Benim de birazdan can basmam lazım.
Şu ilerideki çok iyi vuruyor.
Watch out!
Bak sağa.
O AVM'liyi ben görüyorum. Dur onu vurmaya çalışacağım. Bekle.
Kim atmış ne görmüyorsun?
Help!
Ona ben de vurdum ama ya.
Ya sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Alan abi ya.
Bir kit bir şey atsanız da bana.
Box yok ya. Var.
Oraya geldiler. Şu AVM'li var ya.
Siz tabancası aşağıda Mustafa. Onu da alsana şuna.
I got supplies. Help!
Onu da sen al.
Ay ağzına tükürdüğümün ha.
Evet. Tuncay abi ben tutarım.
Beni yatalak yaptı ya.
Tuncay abi kaldırsana.
Al.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Abi göster.
Harbi yatalak olduk ya.
Şu abi yolu smokladım he. Abi bu arada bu aşağıda pusan olabilir he.
Tuncay abi gösterme artık.
Ey Allah'ım.
Abi ben bak ne aldım. <laughs> Ben bu arada